Hepinize sevgiler arkadaşlar. Mayıs ayında Başak ve yükselen Başak burçları neler bekliyor? Şimdi onların üzerinden geçelim. 5 Mayıs tarihinde arkadaşlar, Mayıs ayına girer girmez transit ay düğümleri burç değiştiriyor. Bundan önceki 1,5 yıllık süreçte transit ay düğümleri Oğlak ve Yengeç ekseninde ilerliyor durumdaydı. Bundan sonraki süreçte İkizler ve Yay eksenine geçiş yapıyor olacak arkadaşlar. Transit ay düğümlerinin burç değiştirmesiyle birlikte bundan sonraki süreçte tutulmalar da burç değiştirecek ve İkizler ve Yay eksenine geçiş yapacak arkadaşlar. Bu sizin adınıza güzel bir haber. Çünkü İkizler ve Yay ekseni sizin adınıza ev, aile, yerleşim ve kariyer meselelerini ifade eden bir alan aslına bakarsanız. Dolayısıyla aslında 5 Mayıs'tan sonraki 1,5 yıllık süreçte biraz daha hani işiniz, kariyeriniz, bunu toparlayabilmek, düzenleyebilmek ama öte yandan belki ev kurmak, aile olmak, aileniz varsa eğer belki onu geliştirebilmek, daha finansal anlamda daha rahat koşullara kavuşturabilmekle ilgili ikisi arasındaki dengeyi bulmaya çalışacaksınız. Bir tarafa ağırlık verip diğer tarafı ihmal etmek aslında çok da doğru olmayacak. İkisi arasındaki dengeyi korumaya çalışmak her zaman için çok daha sağlıklı sonuç veriyor olacak arkadaşlar. 7 Mayıs tarihine geldiğim zaman Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu aslına bakarsanız 23 Nisan'da Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşmişti. Dolayısıyla bu yeni ayda yaşanan aslında gündemin finansal anlamda belki yeni başlangıçlar, yeni yapılanmaların içine girdiniz. Artık bir sonuca ulaşmasıyla ilgili gelişmelerin ortaya çıkmasını bekleyebiliriz. Akrep burcu sizin adınıza yakın çevreniz, iletişimleriniz, yetenekli olduğunuz alanlar, eğitim konuları, gündemleri, belki internet, dijital, e-satış, e-ticaret, satış, pazarlama konularını içeren bir alan. Belki bu süre zarfında siz de özellikle belki yetenekli olduğunuz konular olabilir veya zaten uzun zamandır üzerinde çalıştığınız, hamarat olduğunuz konular olabilir. Bununla ilgili bir blog açmak, bir kitap yazmak, bir yayın yapmak veya hani bununla ilgili eğitim almak, eğitim vermek, yakın çevrenizden işte kardeşiniz, kuzeniniz olabilir. Onlarla beraber ortaklaşa bir takım işlere girişmek ve buralardan finans elde edebilmek, kazanç elde edebilmekle ilgili bir takım fırsatları yakaladınız. Şimdi aslında bu dolunayla birlikte bunu hayata geçirebileceğiniz ve biraz daha ete kemiğe büründürebileceğiniz bir hal ortaya çıkmaya başlıyor aslına bakarsanız. Burada özellikle Merkür'ün dolunaya sert bir etkisi var, karşıt etkisi var. Dolayısıyla burada yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, akademik kariyer veya yüksek öğrenimle alakalı bir takım eksik olduğunu düşündüğünüz şeyler varsa bunlarla ilgili fırsatları da size sağlıyor olacak. Belki konuyu biraz daha lokalize hale getirmek yerine biraz daha hani yurt dışına açılmak ya da o eğitim vermekse daha geniş kitlelere ulaşmak, YouTube'da kanal açmak, bütün dünyaya yayın yapmak falan gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yelpazeyi biraz geniş tutmak belki daha fayda sağlayabilir. 11 Mayıs tarihine geldiğim zaman Satürn'ün retrosu başlıyor arkadaşlar. Kova burcunda ilerliyordu Satürn. Mart ayının sonunda 22 Mart'ta geçiş yapmıştı. Şimdi Satürn retroya başlıyor. Bu aslına bakarsanız şöyle bir etki.
Normal şartlarda Satürn zaten bizi biz yapan gezegenlerden bir tanesi ve hayatlarımızda istikrar, süreklilik ve kalıcılık elde edebilmemiz için sıkıntı ve sorunlu olabilecek mevzular neyse onları önümüze çıkartıyor. Bize o konulardan sınava tabi tutuyor arkadaşlar. Yani biz hani kendimizi geliştirebilmemiz ve bu hayatta, bu yaşamda daha net ve ayakta, istikrarlı olabilecek, sürekli olabilecek, böyle düz yolda ilerleyebileceğimiz, hiçbir engelle karşılaşmadan sorumluluklarımızı yerine getirebileceğimiz bir hale gelebilmemiz için neleri düzeltmemiz gerekir? Satürn bize bunları gösterir. Retrosu yaptığı zamanlarda da bu sıkıntı ve sorunları biraz daha net görürüz, daha fazla hissederiz ve bunları düzeltmekle ilgili daha fazla fırsatı elde edebiliriz. Şimdi Kova burcu sizin adınıza iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri temsil eden bir alan. Dolayısıyla Satürn'ün bu alanda retro yapıyor olması zaten Mart ayından itibaren şu zamana kadarki süreçte işinizle ilgili belki bir takım aksamalar ortaya çıkmış olabilir. Zaten hali hazırda işte salgındır, virüstür vesairedir. İşte birçoğumuz zaten evden çalışma sistemine geçiş yaptık. Biraz daha işte o inovatif konulara daha duyarlı hale geldik. Biraz daha aşina hale geldik. Şimdi Satürn'ün retrosu aslında bu işe yaradı mı yaramadı mı bunu gösterecek biraz. Eğer ki işe yaradıysa zaten bununla ilgili bir sınav vermeyeceksiniz. Ama işe yaramadıysa iş yerinde belki bunu yapamayan kişilerin değişmesi, işinizin değişmesi, ekonomik anlamda zaten hani belki işinizin sona ermesi, belki o iş yerinin kapanması yönünde etkiler de ortaya çıkabilir. Satürn sizin daha istikrarlı ilerleyebilmeniz için önünüze farklı fırsatlar getirecek ki onunla ilgili artık çözmeniz gereken meseleleri çözmeniz afaki bir sonuç olarak karşınıza gelecektir diyelim. 12 Mayıs tarihine geldiğim zaman Merkür İkizler Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Merkür 28 Mayıs'a kadar da bu alanda kalacak. Dolayısıyla burada bu sizin adınıza çok güzel bir gelişme. Bir an durdum çünkü şöyle, burası sizin kariyer alanınız. Zaten en başta konuştuk ya, şimdi transit ay düğümleri burç değiştiriyor. Ne dedik? İşte ev, aile ve kariyer alanlarına da biraz daha fazla vurgu var. Şimdi Merkür İkizler Burcu'na geçtiği zaman itibariyle kariyerinizle ilgili iletişimlerinizin hızlanacağı, görüşmelerinizin hızlanacağı, belki ortaklık fırsatlarının karşınıza gelebileceği, belki kendi işinizi yapmakla ilgili yeni bir takım şansları yakalayabileceğiniz bir süreç başlıyor durumda. İşte o transit ay düğümlerinin geçmesi üstüne Merkür'ün de İkizler Burcu'na geçmesi kariyerinizde planlamalarınızı toparlayabilmekle ilgili aslında sizin hangi yoldan ilerlemeniz gerektiğini net bir şekilde gösteriyor olacak. Burada işte biraz önce konuştuğumuz bu Akrep Burcu'ndaki Dolunay ve daha sonrasında Satürn'ün retrosunun başlaması işinizle ilgili bir takım değişiklikleri ve yeni bir takım projelere yönelme zorunluluğunu ortaya çıkartabilir demiştim. Merkür de İkizler Burcu'na geçtiği için kariyer planlamasını daha net görebilmek mümkün olacak arkadaşlar aslına bakarsanız. 12 Mayıs tarihinde Venüs retroya başlıyor. Bu da 25 Haziran'a kadar sürecek arkadaşlar. Venüs de İkizler Burcu'nda retro yapacak, yani kariyer alanınızda.
Burada aslında hani kariyerinizle ilgili yeni bir takım başlangıçlar Merkür geçtiği için söz konusu olabilir demiştik. Venüs'ün bu alanda retro yapması bu süre zarfında aslında yetenek ve becerilerinizi etkili bir şekilde ortaya koymanız konusunda bazı fırsatsızlıkları verebilir. Yani kendinizi daha net ifade edemeyebilirsiniz. Yani yaptığınız işi mükemmel yapıyorsunuzdur ama o size mükemmel gelmiyordur. Böyle bir tatminsiz sonuç ortaya çıkıyor olabilir. Ama bu demek değil ki yeni kariyer fırsatları önünüze gelmeyecek. Elbette gelecek. Hatta eskiden değerlendirdiğiniz ama bir şekilde sonuca bağlanmamış fırsatların tekrar gelmesi durumu söz konusu olabilir. Bence bunları değerlendirmeyi de düşünebilirsiniz. Merkür'de sorun yok çünkü Merkür ileri harekette devam ediyor. Bunun yanı sıra aşk konuşabiliriz. İş yerinde, kariyerinizle bağlantılı, belki daha önceden yaşamış olduğunuz belli aşkların tekrar gündeme gelmesi, o kişilerle karşılaşmak, o kişilerle diyaloğa geçmek, iletişime geçmek yönünde etkiler ortaya çıkabilir. Burada eğer daha önceden diyaloğa girdiyseniz ve hani bir şekilde meseleler çözülemediyse bu retro zamanında bu meselelerin işte masaya yatırılması ve çözülmesi biraz daha kolay olabilir. Belki bu aşka bir fırsat daha vermek gerekiyor olabilir arkadaşlar. 13 Mayıs tarihine geldiğim zaman Mars Balık burcuna geçiyor. 27 Haziran'a kadar kalacak arkadaşlar bu burçta. Şimdi Balık burcu sizin adınıza ikili ilişkiler ve evlilik ve ortaklıkları temsil eden bir alan. Mars gibi savaşçı, mücadeleci bir gezegenin bu alana geçiş yapıyor olması aslında aşk fırsatlarını da destekler nitelikte öne çıkıyor. Ama hali hazırda mevcut ilişkileriniz varsa Mars sonuçta savaş gezegeni. Burada biraz agresyon, birbirimize karşı tahammül edebilme sınırlarında daralma, biraz daha birbirimize atarlı giderle hareket etme, her hareketinin gözümüze batması ve kavgaya yol açması yönünde etkiler ortaya çıkabilir. Biraz daha sakin geçirmemiz gereken bir süreçte olmalıyız. Çünkü Mars Balık burcunda kendini çok da iyi ifade edemiyor zararlı olduğu pozisyonda. Dolayısıyla hani biraz daha duygusal anlamda içe kapanmak, biraz daha böyle duygu, öfke kontrolleri yaşamak Mars Balık burcundayken söz konusu olabilir. Özellikle dediğim gibi ikili ilişkilerinizde, evliliklerinizde, varsa ticari anlamda ortaklıklarınızda buradaki agresyonu dengelemeye çalışmak daha faydalı olacaktır. 15 Mayıs tarihine geldiğim zaman Jüpiter retroya giriyor arkadaşlar. 13 Eylül'e kadar da sürecek Jüpiter retrosu. Şimdi zaten 2020 yılında Jüpiter Oğlak Burcu'nda ilerliyor durumda ve ne demiştik? Ayağımızı yorganımıza göre uzatalım. Çünkü Jüpiter çok da bereketli olmadığı bir burçta zaten hani finansal anlamda daralma, küçülme verir demiştik. Maalesef zaten bir salgın, bir virüs durumu yaşıyoruz. Ekonomik anlamda gerçekten tüm dünyaya baktığınız zaman bir takım sıkışmalar gündeme gelmiş durumda. Şimdi Jüpiter retroya başladığı zaman bunu biraz daha fazla hissedeceğiz aslına bakarsanız. Jüpiter Oğlak Burcu'nda retro, bu alan sizin adınıza aşk, çocuklar, Ve hani hobilerinizin yer aldığı, bunları temsil eden bir alan. Jüpiter bu alandayken aslında size aşk anlamında bir takım fırsatlar vermiş, bereketlendirmiş olabilir. Veya çocuk sahibi olmayı planlıyorsanız belki bununla ilgili güzel haberleri alıyorsunuz. Veya bir hobiniz varsa bunu parlatayım, işte açığa çıkartayım, ete kemiğe bürünsün, buradan para kazanayım falan diye düşünmüş olabilirsiniz. Şimdi Jüpiter retro iken bu saymış olduğumuz konularla ilgili sıkıntılı ve sorunlu gündemler varsa bunları toparlayabilmeniz için aslında bir fizibilite yapma durumu ortaya çıkacaktır. Bu kötü bir şey değil. Jüpiter retrosundayken atıyorum bir aşk meselesi ise aşk konusunda kısmetlerin azalması aslında sizin daha öncesinde elinize geçen fırsatları iyi değerlendirebildim mi, değerlendiremedim mi, ne bileyim belki bonkörce harcadım mı o fırsatları bilmiyorum. Venüs de retro, eski sevgililere bir şans daha versem mi acaba gibi düşüncelere sizi yönlendirebilir. Ne bileyim hobi olarak görmüş olduğunuz bir şey belki şu anda illa ben yapayım bunu diyorsunuz ama çok masraflı olabilir. Bunun artılarıyla eksileriyle önünüze koyarsınız, tekrar bakarsınız nereden kısabilirim, maliyetleri iyi hesapladım mı hesaplamadım. Başak Burcusunuz zaten, bu analitik zekayı çok rahat ortaya koyabilecek durumdasınız. Dolayısıyla hani finansal anlamda artılarıyla eksileriyle durumu biraz daha kontrol altına almaya çalışmayı ifade ediyor diyelim. 20 Mayıs'ta Güneş İkizler Burcu'na geçiyor. 22 Mayıs'ta da İkizler Burcu'nda bir yeni ay var. Bu da böyle jackpot gibi düşünün arkadaşlar. İkizler Burcu sizin kariyer alanınız. Güneş bir ay boyunca bu alanda kalacak. Yani parlayacağınız, ışığınızı göstereceğiniz yer kariyer meseleleri olacak. Bir de burada bir yeni ay gerçekleşiyor. Dolayısıyla aslında kariyerde yeni başlangıçlar, yeni iş fırsatları, yeni iş imkanları, işte belki hani o dönemde bu virüs veya salgınsal konularla ilgili biraz daha belki normale dönme süreci de tamamlanmış olacak veya ilerliyor olacak. Dolayısıyla yeni başlangıçları yapabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz diyelim. Burada yeni ay zamanında Satürn'ün de çok güzel bir teması var arkadaşlar. Dolayısıyla hani Satürn zaten sizin iş yeriniz, birlikte çalıştığınız kişiler alanınızdır. Retro bile olsa oradan bir destek veriyor olması belki eski bir iş fırsatını, kaçırdığınız bir iş fırsatını tekrar gündeme getirebilir. Değerlendirin bu sefer. Aynı zamanda Merkür ve Venüs de gene İkizler Burcu'nda kavuşum halindeler. Tamam, Venüs de retro ama hani Merkür ileri harekette. Dolayısıyla yetenekleri harmanlayabileceğiniz, iletişimlere aktarabileceğiniz çok güzel bir kariyer dönemi geliyor diyebilirim. Mayıs ayı kısaca bu şekilde arkadaşlar. İlgili hafta geldiğinde zaten detaylıca üzerinden de konuşuyor oluruz. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Güzel bir Mayıs geçirmenizi dilerim. Sağlıklı bir Mayıs geçirmenizi dilerim. Tekrar görüşebilmeyi diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.